Herkese selamlar. Geçen gün yapmış olduğum paylaşımla ilgili aramalar geldi, yorumlar geldi, mesajlar geldi. Hepsi birbirinden kıymetli. Çoğunlukla beni rahatlatmak ve sakinleştirmek için yapılmış olan hikayeler. Farklı bakış açısı sunmaya çalışan eleştiriler de oldu içlerinde. Burada bunların hepsini tek tek notunu aldım. Toplu şekilde sizlere yanıtlarını vereceğim. Özelde vermiş olduğum yanıtları da burada aynı şekilde sizlerle paylaşıyor olacağım. Şimdi şöyle bir şey var. Fikir denilen şey saygı duyulacak bir konu değildir. Fikir ya uygulanır, ya sorgulanır, ya tartışılır, ya da onu iyileştirmek için daha farklı bir hareket içine girilir. Fikir eylemdir. İnsanlara saygı duyulur ama fikirlere saygı duymak zorunda değiliz. Biz bu kültüre siyasal düzeyde ulaşamadığımız için halkta da bu durum maalesef çok kanıksanan bir hikaye değil. Ve ben şunu gözlemliyorum. Fikrini belirten insanlar eleştirir, sadece pesimist bakıyormuş gibi, eleştirel konuları değerlendiriyormuş gibi algılanıyor. Böyle bir şey yok. Yani tam tersi bu fikirler paylaşılması gereken fikirler ki yukarıdaki otoriteler de böyle şeylerin varlığından haberdar olabilsinler. Son yapmış olduğum paylaşımda ana tema fikir neydi? Bizi değerlendiren ölçütlerin bizim sessiz kalacağımızı düşünerek bizi kestirip atmalarına izin vermemekti. Vermememiz gerektiğiydi. Çünkü ortada bir denetim mekanizması yok. Bir ölçüt olarak neleri eksik yaptığımızı gösteren bir tablo da yok. En azından bu tabloyu vermekle mükellefler. Usulsüz bir şey yaptılarsa bunun hesabının sorulacağını, sorulabileceğini, sorgulanabileceklerini bilmeleri, hissetmeleri gerekiyor gibi bir ihtiyaç var ortada. Buna katılmayabilirsiniz. Saygı duymak şahsınıza olur ama fikrinize katılmadığımı da ifade etmem gerekir. Üretken insanlar genelde bu tarz paylaşımlar yapmıyorlar ya da işte benim bütün video serilerimi izlediğiniz zaman hepsi pesimist değildi. Ben orada bir noktada kişisel PR'ımı yapıyorum. Bir noktada ürünümün PR'ını yapıyorum. Tanıtımını yapıyorum.
Baştan sona zaten izleyen bir kişi Aytunga'nın ne olduğunu çok rahat bir şekilde anlatabilir bakıldığı zaman da. Bunun dışında karakter olarak beni tanımak isteyenler, tartmak isteyenler, gözlemlemek isteyenler, kültürümü, birikimimi, yaklaşımımı, elektriğimi görmek isteyenler bu şekilde değerlendirebilirler. Bunun dışında ben kendimi rahatlatıyorum zaten. O da başka bir konu. Ayrıca 10 dakikalık bir paylaşımın da bana bir zararı yok. Zamansal açıdan da yok. Ayrıca 100 kişiye, 200 kişiye paylaşıyor olmuş olmam, kim görecek, kim kayda alacak diye bir pencereden bakmak da çok sakıncalı bir bakış açısı. Bir kişinin hayatını değiştiriyorsanız varlığınız zaten anlamlıdır. Bu pencereden bakmamız lazım bizim hikayeye. Hani ben mi kurtaracağım, ben mi değiştireceğim? Değiştirebilirsin, emin ol. Yani ben bu paylaşımı geçen seferki yapmış olduğum paylaşımı yaptığımda gördüm ki tek değilim yani bu durumla karşılaşan. Hatta nitelik olarak Aytunga'dan çok daha kıymetli olduğunu düşündüğüm çalışmaların reddedilişlerini duyduktan sonra sadece TÜBİTAK'ın özelinde değil, farklı kurumlarda farklı hikayelerin döndüğünün hikayelerini de dinledim ben o paylaşım sonrasında. Acı verici, üzücü verici. Beni şu an şöyle rahatlatabildi. Çocukça bir şey yapmadığım hissinde daha kendime güvenmeye başladım. Evet, kişisel gelişim uzmanları fevri çıkışların doğru olmadığını, sağlıklı olmadığını, bunun çocukça olduğunu söylerler genelde. Ama bu beyaz yakalı çalışan ekosistemi için geçerli olabilir. Doğrudur. Ama girişimci pozisyonunda, patron pozisyonunda olanlar tek başınalar. Dolayısıyla kendi gibi olanlarla bir araya gelebilmekten başka çareleri yok. Yani siz bugün bir çalışanınız size yani çalışanlarınız sizden bir şey talep ettiklerini gerçekleştirmeme ihtimaliniz yok. İşinizde mutlaka bir şekilde zararları olur, dokunur. Elleri daha güçlüdür, daha kuvvetlidir. Daha talepkar olabilirler. Çünkü yalnız değiller. Bir aradalar çünkü. Ama bizim kanadımızda böyle bir hikaye yok. Biz tek başımızdayız. Kimse de bizi elinde çantayla, parayla bilmem neyle de beklemiyor. Tamamen vahşi bir ortamın içindeyiz. Anlattım işte, yani çalınmalar var. Bir kere zaten milyar dolarlık şirketlere kafa tutacak bir yolculuğun içine girmeye niyetlenmişsin. O yolculukta hiçbir şeyin yok. Fikrin mükemmelse zaten saniyesinde adamlar yapabilecek olanı ya da yapan başka bir muadili, yani farklı bir rakibini satın alabilecek güce, imkana zaten sahipler. Sana hiç muhtaçları, hiç sana ihtiyaçları yok aslında baktığın zaman da. Tüm bu süreçler fırsat eşitliği yaratmak için var olan şeyler.
Var olduğun ekosistem içinde zaten bir kere içinde bulunduğumuz ülke özelinde adam kayırmacılık çok olağan bir şey. Yani zengin ailelerin yeğenleri, çocukları, bilmem neleri hani boş kalmasınlar, açıkta kalmasınlar, kendi yollarını bulabilsinler diye daha avantajlı pozisyonda yürüyebilme imkanına sahipler. Bu pencereden baktığın zaman devletin vermiş olduğu 3 kuruş, 3 kuruş gözüyle bakmıyorsun. O kuruşa senin deli gibi ihtiyacın var. Herhangi bir ihtiyacın, herhangi bir boşluğunu onunla kapatabilme ihtimali var. Projene daha rahat odaklanabilmeni sağlayacak bir etkisi var. O bir kenara senin yapmış olduğun işin kurumsallığını, kurumsal karizmasını arttırıyor. Ben bir yabancıyla toplantıya girdiğimde şunu diyebilirsem eğer, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin işte tübitak diye bir kurumu var. Teknoloji ve bilimsel çalışmaların fonlandığı bir kurumdur burası. Buradan biz destek de aldık. Gayet ciddi devletin denetiminde ilerleyen bir oluşumuz dediğim vakit karşı taraf benim Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarafından desteklendiğimi bildiğinde güven bakış açısı çok daha farklı olur. Bu bir karttır. Gelelim sadece yabancı değil, yani bu ülke içinde de aynı şey, aynı etkiyi yaratıyor, aynı geçerliliği var bu hikayenin. Şimdi potansiyel yatırımcıları kaçırma meselesine gelirsek, böyle bir şey yok. Eğer bir kişi benim projemi beğendiyse, işte Aytunga bilgi ve eğitim odaklı Metaverse projesi. Ya ben de bir Metaverse projesine para yatıracaktım. Eğitim de bu işten tutar. Geçen Barış Özcan'ın da videosunu izledim. O da aynı şeyden bahsetti diye kafasını kurduysa ve bu işi de yapmak istiyorsa ama işin teknik bilgisine sahip değilse, bu işi yapabilecek olan doğru kişileri araştırdığında denk gelemediyse, benim buradaki içeriğimi gördüğünde o kişi eğer kafaya koyduysa, bana inandıysa, bana güvendiyse, bir kere o tamamen sinerji meselesidir. Ben LinkedIn'den paylaşmışım mesela hani ne kadar neye ihtiyacım var, neye harcama yapacağım diye. Bakar, yatırım yapacaksa yine yatırımını yapar. Benim burada eleştirel yaklaşımım onu ilgilendirmez. Benim projemdeki duruşum onu ilgilendirir. Projeye bakış açım onu ilgilendirir. Ya da diğer startup kültürüyle alakalı donanımım onu ilgilendirir. Hedeflerim, ideallerim. Baktıkları şey zaten belli. Gelir modelin nedir? İş modelin nedir? Ekibin kimlerden oluşur? Ya da ekibini nasıl kurgularsın?
Senin pazar analizin ne seviyede bunu doğru bir şekilde gerçekleştirdin? Rakiplerin neler yapıyor? Potansiyel rakiplerin kimler? Doğrudan ve dolaylı rakiplerin kimler? Bunları sana sorarlar. Hangi pazara gireceksen o pazardaki analizi gerçekten düzgün yaptın mı yapmadın mı buna bakarlar. Ondan sonra arka planda kullanacağın teknoloji sorgulanır. Ve sonra bütün bunların maliyeti sana sorulur. Ve en sonunda gelir modelinin üzerinden ne kadar kazanacağın, kaç yılda geri dönüş getireceğin sorulur. Metrikler bellidir. Eğer sen bunları doğru bir şekilde tamamlayabiliyorsan, karşı tarafa verebiliyorsan yeter ki o senin projene ve sana yatırım yapmaya niyet etmiş olsun. Benim buradan TÜBİTAK'ı eleştirmem ya da siyasilerin eksik olduğunu düşünmem onları etkileyecek bir konu değil. Marka imajı konusuna gelirsek çok kolay söyleyeyim size. Türkiye'de kimler kimler rezil olmadı, ertesi gün kahraman yapmadık. Kimler kimler terörist olmadı, ertesi gün kahraman olmadı. Anlatabildim mi? Yani böyle bir ülkede yaşayınca senin burada teknik olarak yapmış olduğun hatanın yatırımcıyı kaçırıyor olması diye bir durum yok. Aksine en başta ifade ettiğim gibi senin dolaylı bir şekilde fikrini şeffaf, kamuoyu oluşturacak bir şekilde paylaşmanı sağlayan bir etkidir. Ve yalnız kalmamanı sağlayan bir durumdur. Ne acıdır ki işte paylaşımdan sonrasında ben birçok örnek dinledim, okudum. Var. Ha, bunların da bir kısmı gerçekten uygun biçimde doğru adımları atarak ilerlememiş olabilirler. Ama bir kısmı da gerçekten benim projemden daha nitelikli, daha değerli olduğunu bildiğim işler değersiz görülmüş mesela. Yani bu çok büyük ayıp, çok büyük bir saygısızlık, çok büyük bir eksik. Oraya gitmeyen para nereye gitti? Onu da soruyorum ben kendi içimde. Zaten yapmamız gereken, geliştirmemiz gereken kültür bu. Biz bunu tabanda yapmadığımız için yukarıdaki arkadaşlar zaten böyle bir dert yokmuş gibi düşünüyorlar. Öbür taraftan senin projeni değerlendiren kişiler bir şey olmayacaklarını düşündükleri için dışarıdan da şu hakim, ya şımarık bir girişimci işte istediğini alamamış, ağlıyor. Öfkelenmiş, kızmış, paylaşıyor. Değil abi, böyle bir şey yok. Sen Amerika olmuş olsaydın, Londra olmuş olsaydın, Avustralya olmuş olsaydın evet haklısın. Ama burası Türkiye. Her türlü yolsuzluğun döndüğü bir ortamın içinde hiç kimse hiçbir şey sorgulamasın diye bence uydurulmuş bir balon bir motivasyon hikayesi bu. Kaç kişi projesine küsüyor ya?
Küsüyorlar. Gerçekten küsüyorlar. Yani benim geçen videoda o halim, o dilimin dönmemesi, ellerimin titreyerek yazıyı paylaşmış olmam. Bunlar gerçekten yaşadığımız şeyler. Hani reddediyorsunuz projeyi ama neyin reddettiğinizi ya da kime reddettiğinizi görmüyorsunuz. Onun yaşadığı hikayeyi bilmiyorsunuz. Devlet prosedürüne hakimim. Bu işlerin nasıl yürüdüğüne hakimim. Deneyimledim, tecrübe ettim ben. Bu tecrübeyi yaşadığım için rahat bir şekilde konuşabiliyorum ve sorabiliyorum. Ama istiyorum ki herkes sorsun. Tek başıma ben sorarsam evet bir şey ifade etmez, bir şey değiştiremem. Bunu söyleyenler haklı olurlar. Ama herkes bunu sormayı alışkanlık haline getirirse ben boşu boşuna sormuş olmam. Bu önemli bir hikaye. Gelelim işte Airbnb işte defalarca reddedildi, sen de reddedilebilirsin, işte vazgeçmeyeceksin, küsmeyeceksin, çocukça davranmayacaksın. Ya çocukçalık hikayesi beyaz yakalılar için geçerli olabilir. Çalışan konumundaki insanlar için geçerli olabilir. Ama girişimci pozisyonundaki olan kişiler için çocukça durum söz konusu değildir. Bizim hakkımızı aramamızın bir denetim mekanizması ortada yok. Bunun boşluğu var. Bu bir ihtiyaç. Bu ihtiyacın görülmesi, anlaşılması, duyulması, bilinmesi gerekiyor. Ve bizim sokağa atacağımız hiçbir kuruşumuz yok. Ve acı tarafı şu, rekabet ettiğimiz şirketler milyar dolarlık değerlere sahip ve sen 0 lirayla başlıyorsun hikayeye. O yüzden alacağın her kuruş değerli olduğu gibi diğer taraftan da senin zamanın kayıp olduğunda o adamlar senin ekleyeceğinin üzerine 2 ekleyebiliyorlar. Dolayısıyla senin yapmış olduğun, yolculuğuna girmiş olduğun iş eskiyor. Yoldan çıkıyor. Çöp oluyor proje. Yatırım aldığında da bir anlamı olmuyor. Dolayısıyla bunların olmaması için bizim tek bir kuruşu çöpe atmamamız gerekiyor. Ve bir şey daha tekrarlamak istiyorum ben. Senin için önemli bir kartvizit bu. Yani orada TÜBİTAK'tan alacağın para önemli değil belki. Ama şu da var. Kartvizit olmasının dışında dışarıdaki insanlara kurumsallık ve imajı veriyor olmanın haricinde diğer fon alabileceğin oluşumlar da senin oradan fon almamış olmanı referans kabul edip sana yaklaşımları ve eleme aşamaları daha da rahatlatıcı oluyor. O yüzden benim bu konuda tepki göstermem gerekiyor. Eğer bir şey varsa bunu öğrenmem lazım. Hata bendeyse zaten problem yok. Bana gönderirler. Derler ki şundan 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 sebeple sen bu işi düzgün yapmadığın için biz seni kabul etmedik derler. Veya devletin bir kotası vardır. Biz bunlardan bunlardan kaynaklı olarak seni maalesef kabul edemedik ama bir sonraki sefere gelirsen çok mutlu oluruz derler. Ona da kabul. Ama ben neyle karşılaştığımı bilmekle mükellefim. Çünkü benim her harcadığım dakika oradaki adam bir şey yapıyor. Bir şey üretmeye devam ediyor. Teşekkür ederim. Görüşürüz.